Cumhuriyet T V'den herkese merhabalar. Yerel seçimler yaklaşırken siyasi partilerin yol haritaları da belli olmaya başladı. Son olarak DEM Parti Batı'da aday çıkaracakları illeri açıkladı. Şimdi konunun detaylarına ilişkin DEM Parti Seçim İşleri Komisyonu eş sözcüsü İlknur Birol'la konuşacağız. Sayın Birol, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum ben.
Teşekkürler. Sayın Birol, şimdi özellikle büyük şehirlerde C H P ve DEM Parti bir işbirliği yapacak mı sorusu kafalarda yer almaya başlamıştı. Son olarak da DEM Parti Batı'da aday çıkaracakları illeri açıkladı. Şimdi işbirliği konusuna geleceğiz ama öncesinde DEM Parti'nin aday çıkardığı illeri sizden dinleyelim.
Tabii. Şimdi bugün parti sözcümüz e, dün yaptığımız Merkez Yürütme Kurulu toplantısı ve seçim işleri koordinasyonumuzun uzun zamandır yaptığı değerlendirmelerden sonra bir ilk parti diye e, söyleyebiliriz. Batı'da aday çıkaracağımız yerler ve kent uzlaşısı fikrimiz bununla ilgili arayışlarımıza dair e, açıklamalarda bulundu.
Hı hı.
Bu kentler başta İstanbul, e, İzmir, Adana, Mersin, Manisa olmak üzere, Aydın olmak üzere bunların ilçelerini e, kapsıyor.
Hı hı.
Ben bir kere daha e, aracılığınızda saymış olayım.
Buyurun.
İstanbul'da Esenyurt, Sancaktepe ve Sultanbeyli Adalar ilçelerinde, İzmir'de Torbalı, Bayraklı ve Menemen ilçeleri, Aydın'da Germencik, Didim, Efeler ve Söke ilçeleri, Mersin'de Toroslar, Akdeniz ve Tarsus ilçeleri, Manisa'da Gölmarmara, Turgutlu, Yunus Emre ilçeleri, Çanakkale'de Gökçeada, Kocaeli'nde Dilovası, Adana'da Ceyhan, Seyhan ve Yüreğir ilçeleri bir birinci kısım açıklama olarak bugün kamuoyuyla paylaştık.
Hı hı. Hı hı.
Buralar aday çıkaracağımız ancak aday çıkarma yaklaşımımızın kent uzlaşısı içeriğiyle olduğunu ifade eden açıklamalarla paylaşıldı. Bugün itibariyle paylaşıldı.
C H P ve DEM Parti arasında işbirliği olacak mı e, sorusu gündemde, özellikle büyük şehirlerde. Siz nasıl yaklaşıyorsunuz? Nedir? Acaba ilerleyen günlerde bir işbirliği olacak mı?
Şimdi bakın, her siyasi parti her seçime bağımsız bir e, organizasyon olarak hazırlıklarıyla tamamlar ve gider ve bir seçim stratejisi ve koyduğu hedefler vardır. DEM Parti'de e, bu sürece bir bizim otuz bir Mart yerel seçimlerinden genel olarak beklentimizin ne olduğu, nasıl sonuçlar üretilmesi gerektiği hem ülke hem partimiz adına e, bu buna ilişkin bir bakış açısı, bir e, stratejik kurgumuz var elbette ki.
Hı hı.
Şimdi bu kurgumuzun e, Bir e, daha önce bizde olan ve kayyum atanmış belediyelerin yeniden halk iradesiyle bize e, hatta daha yüksek sayıda e, yeniden yönetebileceğimiz şekilde almak, batıda da e, yine güçlü olduğumuz e, yerlerde e, partimizin e, yerel yönetim programına uygun biçimde bütün kent dinamiklerini de kapsama kabiliyeti olan bir anlayışla e, yönetmek istediğimizi söyleyen ve bu açıdan da bir iddia barındıran çıta koydu, bir strateji kurguladı. Yani biz aslında e, kazanmak istiyoruz. Bir kazanma çıtamız var. Yönetim, yani e, ağırlığımızın olduğu yerde demokratik yerel yönetimlerin e, yönetim katında olmak istiyoruz ve halkımızla anlayışımızı bir kere daha buluşturmak istiyoruz. Bu açıdan yine her bağımsız siyasi partinin yaptığı gibi takvimimizi açıkladık, aday kabulümüze başladık ve adayların başvuruları e, takvimi e, işliyor. Yoğun bir aday başvurusu var e, ve ama e, toplumun da hayatın da bizden ibaret olmadığını bilen, demokrasinin herkesi kucaklama, kapsama ve bütün itilenleri e, kentlerde yok sayılanları e, kavrama e, olduğunu, arayışımızın, işbirliği arayışlarımızın, işbirliği ya da güç birliği yaklaşımımızın bu temelde e, bizim zaten parti programımızın esasını oluşturduğunu ve elbette ki bu tür işbirliklerine, güç birliklerine açık olacağımızı ama daraltılmış bir sandık ittifakından daha geniş ölçekli, halkı bu açıdan e, doygun, tatmin eden, kendi varlığını o yönetimlerde hissedebileceği sonuçlar üreten işbirlikleri haline gelmesi e, gerektiğini söylüyoruz. Kuşkusuz sizin e, sorunuzda e, geçtiği üzere e, siyaseten büyük şehirlerin e, e, hangi partide olduğu, yönetimin hangi partide olduğunun kritik önemde olduğu bir ülkedeyiz biz. E, bunu da gözleyen bir yerden fakat e, açık, meşru, şeffaf, e, diyaloğun bütün halkla yapıldığını e, gösterir ölçekte e, işbirliklerini reddetmeyeceğimiz bir yerde durduğumuzu başına itibaren söyledim.
Evet, e, burada şimdi Ankara'daki isim e, çok kritik bir noktada. Ankara'da eğer Mansur Yavaş tekrar Büyükşehir Belediye Başkanı olarak e, aday olarak e, gösterilirse siz Ankara'da bir işbirliğine sıcak yaklaşır mısınız acaba?
Şimdi kent değerlendirmelerimizi sırayla yapıyoruz.
Hı hı.
Açıkçası bunu söyleyeyim. Yani teknik olarak komisyonumuzun çalışma özelliği. Şu an bizim ilgi düzeyimiz belki de Türkiye'ye şu ana kadar görmediği bir demokrasi şöleni yaratacak çeşitli belediyelerimizde ön seçim hazırlıklarımız. Onun altyapısıyla bizim yüksek ilgimiz oralarda yani. Ve bütün kentleri tek tek masaya yatırıyoruz. Birinci parça açıklamayı o yüzden yaptık.
Evet.
Bir temel prensiple hareket ediyoruz. Bizi bir seçimlerde bir sandık nesnesi haline getiren her anlayışı reddediyoruz.
Seçmenlerimiz, partimize teveccüh gösteren halkımız e, hiçbir siyasi parti içinde nesneleştirilerek yaklaşılabilecek bir kütle değildir.
Hı hı.
Dolayısıyla onların politik varlığını gören, onların politik varlığını gördüğünü açık beyan eden, ifade eden yaklaşımlar bu ülkenin ihtiyacıdır. Bizim değil sadece. Bu ülkenin en önemli ihtiyacıdır. Ee, eş başkanlarımızın ifade ettiği cümleyi tekrar etmek istiyorum. Biz hiçbir siyasi partinin ilk yardım çantası değiliz. Bağımsız siyasi varlığımızın bu ülkenin demokrasisine ulaşmada son derece önemli bir hayati bir varlık olduğunun farkına bir kere daha varılması. Ee, bu açıdan e, örneğin Ankara ili ya da herhangi bir e, başka büyük şehir için söylenebilecek üzere bunun karşılayan politik e, adımların mutlaka e, atılması gerektiği, biz de bunu görmediğimiz yerde e, bu anlamlı varlığımızı, anlamlı gücümüzün kendisini bağımsız siyasi irade olarak yansıtmaktan çekinmeyeceğiz.
Nasıl politik adımlar e, beklersiniz peki DEM Parti olarak?
Yani bir, bu ülkenin önemli bir politik aktörü ve büyük bir kitlenin e, temsilcisi olduğu e, açık e, bir hale gelmiş olan DEM Parti'nin bir açık muhataplık, şeffaf diyalog ve e, bu diyaloğun da toplumun tamamını kapsayan e, özellikle toplumun tamamının faydasına olduğunun bilinciyle yan yana gelişleri bizim kapımız her zaman açık oldu. Ama bunu bir arka kapı diplomasisi, siyasette bir aparat, hani görün, e, konuşmayayım, görünmeyeyim ama gelip oylarını versinler gibi hiç de nezakete sığmayan, politik nezakete de sığmayan yaklaşım tarzına biz bu seçim döneminde ne prim vereceğiz ne bununla ilgili de adım atacağız. Dolayısıyla açık, şeffaf e, ve bütün toplum açısından fayda sağlayacağını yüzde yüz emin olduğumuz e, diyaloglara, diplomasiye, görüşmelere, işbirliklerine e, açık olduğumuz ifade edildi. Ben de bir kere daha buradan ifade etmek istiyorum. Halk yararına iş yapılmalı, halkın lehine iş yapılmalı, siyasetin, iktidar siyasetlerinin algı operasyonlarına rehin kalınmamalı. E, e, bilinmelidir ki DEM Parti'de seksen beş milyonun yararını gözetecek, onların tamamını e, faydasını gözetebilecek politik tutum almaktan çekinmeyecek bir partidir. Temsil ettiğimiz kitlenin çıkarları ama toplumun genel çıkarları da bizim parti programımızın birinci maddesidir.
Evet, Sayın Birol, aktardıklarınız için çok teşekkür ederiz. Var mıdır eklemek istediğiniz bir nokta acaba?
Teşekkür ederim. Ben önemli seçimlere gittiğimizi herkes farkında, her yurttaş farkında. Ee, belki başka ülkelerde yerel seçimler bu kadar büyük şey koparmıyordur. E, haber konusu bile olmuyor olabilir bazı yerlerde.
Evet.
Ama Türkiye için politik kırılma anlarıdır seçimler.
E, bu açıdan her yurttaşımızın, bizi izleyen, dinleyen her yurttaşımızın e, duygu değil, akıl ve duygu birlikteliği ve toplumun tamamının çıkarına olan her adımı destekleyecek şekilde seçim sürecinde siyasi partileri izlemesini ve tercihlerini hiçbir oyuna gelmeden, hiçbir meseleye rehin kalmadan özgür, kendi taleplerini kimler e, taşıyor, kimler bunu yerel yönetimlere taşıyacak, bu konuda özgür iradeleriyle karar verecekleri bir seçim dönemi diliyorum.
Teşekkürler aktardıklarınız için tekrar.
Sağ olun.
Evet, otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak yerel seçimlerde DEM Parti'nin izleyeceği yol haritasına ilişkin DEM Parti Seçim İşleri Komisyonu Eş Sözcüsü İlknur Birol'la konuştuk. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.